Herkese yeniden merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle ek gıdaya geçiş maceramızı paylaşmak istiyorum. Ee, ek gıdaya ne zaman geçtik, e, hangi ekipmanları aldım, hangi besinleri tattırarak başladım, e, bunları paylaşmak istiyorum. Videoma geçmeden önce de iki şey hatırlatmak istiyorum. Birincisi, her zaman yaptığım gibi eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve video sonunda eğer videoyu size yararlı bulursanız ve videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. İkincisi ise bu videomda aslında genel olarak tüm videolarımda kendi şahsi deneyimlerimi paylaşıyorum. E, o yüzden burada anlatacağım hiçbir şey bilirkişi tavsiyesi değildir. Çünkü ben bir bilirkişi değilim. E, eğer bu videoyu izliyorsanız sizin gibi bir anneyim ve bebeğim için en iyisini istiyorum. E, burada ek gıdaya geçiş sürecimizde doktorumuzun bizi yönlendirmesiyle neler uyguladım, E, onlardan bahsedeceğim. Ben bir anne olarak doktorun önerdiklerini bile tam olarak birebir uygulamıyorum. Onu bir biraz araştırıyorum, sindiriyorum, kendi süzgecimden geçiriyorum, değerlendiriyorum, ona göre uyguluyorum. O yüzden siz de bir anneden tavsiye alabilirsiniz örneğin benden, ama bunu tabii ki birebir uygulamak zorunda değilsiniz. O yüzden siz de kendi değerlendirmenizden geçirmenizi tavsiye ederim. E, bu videoda anlattığım şeyler tamamen e, sohbet şeklinde bir anne tavsiyesidir. E, bunu belirtmek istedim. Şimdi e, öncelikle ek gıda için hangi ekipmanları aldım onları anlatarak başlıyorum. E, biz ek gıdaya beş aylıkken başladık. Ona e, daha ileride değineceğim. beş aylıkken başladığımız için aslında ilk etapta bir mama sandalyesine ihtiyacımız olmadı. Çünkü bebeğim e, tam olarak mama sandalyesine kendi başına desteksiz oturamıyordu o esnada. O yüzden Formams kullanıyorduk ya da herhangi bir ana kucağı olabilir. İlk olarak tadımlarımıza Formams'a başladık. Ama tabii ki kısa bir süre sonra kendi kendine oturmaya başlayınca böyle beş buçuk altı aya doğru o zaman bir mama sandalyesine ihtiyaç duyduk. Mutlaka hepiniz biliyorsunuzdur ama şuraya fotoğrafını eklerim. Ikea'nın mama sandalyesini aldım ben. Gayet e, pratik, kullanışlı, bir yerden bir yere taşıması, sökmesi, takması çok kolay. Hafif de bir ürün. E, hem oldukça ekonomik hem de e, kullanışlı diye Ikea'nın mama sandalyesini tercih ettim. İçerisine aldığım minderi de yine benim aldığım yeri aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Ama Ikea'nın kendisinde de bu mama sandalyesi için minder satılıyor. Ayrıca da internette e-ticaret sitelerinin hepsinde Ikea mama sandalyesine uyumlu çeşit çeşit, çeşitli fiyat aralıklarında ve görselde ürünler satılıyor. Bakabilirsiniz. Sonrasında ilk etapta kesinlikle şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Bu buharda pişirme yapmak için tencerenin içine oturtulan sebzeleri şuraya yerleştirdiğiniz, kapağı, tencerenin kapağını da üstüne kapattığınız bir alet. Bundan çok faydalandım gerçekten. Bunun üzerine geçmeyecek kadar altına tencereye su ekleyip kapağını da kapatıp böyle on beş yirmi dakika içerisinde buharda sebzeleri pişirebiliyordum. Şu an artık biraz biz yedi ay sürecine geçtiğimiz için biraz daha yemek gibi pişiriyorum verdiğim besinleri. E, şu anda tam olarak kullanmıyorum ama o dönemde çok fazla faydasını gördüm. Ve ben bunu Ikea'dan aldım. Ikea'dan aldığım şeylerin de ürünleri bulup açıklama kutusuna eklemeye çalışırım.
Bana arkadaşım şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Buharda pişirme aletini bence Ikea'dan al diye. O başka bir yerden, herhangi bir markadan almış internetten ve paslanmış ürün. O yüzden hani Ikea'da ben herhangi bir o, o şekilde sıkıntıyı yaşamadım. O da daha sonrasından Ikea olanına edinmiş. O yüzden bakabilirsiniz Ikea olanına. E, bu arada tabii ki e, buharda pişirme yapmak için makineler de var. Çeşitli çeşitli markaların. Onlardan da edinebilirsiniz. Ama ben mutfakta kalabalığı sevmiyorum. Sonuçta onlar da yer kaplıyor ve bir kalabalık yapıyor. E, ve kısa süreli e, kullanılan ürünler olduğu için bir makine tercih etmedim. Öncelikle bununla bir deneyim, ihtiyaç duyarsam bakarım dedim ama herhangi bir ihtiyaç duymadım. Bununla gayet güzel e, o süreci atlattım. Sonrasında şöyle bir meyve rendesi aldım cam. Şu kısmında işte elma olabilir, şeftali olabilir, armut olabilir. Meyveleri böyle rendeliyorsunuz. Çok aşırı suyu çıkmış gibi değil. Böyle biraz pütürlü de oluyor. Meyve vermek için de bunu kullandım. Bir de ayrıca yine meyve için şöyle bir bunların daha böyle file versiyonları da oluyor. Daha küçükken bu silikon olanlar daha iyi, daha az deliği var. Ağzına büyük parça gelmez. Bunu mesela şeftali gibi daha e, sulu meyveleri e, koymak için ya da elmayı da küçük parçalara ayırıp şöyle şuradan açılıyor. E, içine meyveyi dolduruyorsunuz. Kapatıyorsunuz, kilitliyorsunuz ve eline veriyorsunuz. O buradan böyle dişiyle sıktıkça hem artık böyle diş kaşınma dönemlerine yaklaştığı için de hem dişini kaşıyor, hoşuna gidiyor, hem de içindeki meyveyi yiyor. Bunu bayağı sevdi. Bunun çok fazla fazla versiyonu var. Eğer bulabilirsem bunun da adını, işte aldığım yeri vesaire aşağı açıklama kutusuna bırakırım. Sonrasında tabii ki olmazsa olmaz önlük. Oyoi'den aldım bunu. Bunun zaten Oyoi'nin böyle tabak, önlük, işte meyve filesi, kaşık, bölümlü böyle e, tabildot tabak şeklinde böyle setleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben şimdilik bunu kullanıyorum ama yakın zaman içerisinde B L V yapmayı düşünüyorum. O yüzden de e, o kısımda daha böyle giyilebilir. O yine Ikea'da da gördüm. İnternette başka sitelerde de var. E, giyilebilir şeklinde önlükler oluyor. Hem kolları da alan, buraya da alan, arkadan bağlanan. Onlardan almayı düşünüyorum. Çünkü e, şu anda bile yemek yerken şöyle bir ağzını burnunu <laughs> kaşıdığında, elini sürdüğünde böyle kollarına falan her tarafına bulaşıyor. O yüzden daha böyle bir giyilebilir önlük almayı düşünüyorum. Ama bunun da çok faydasını gördüm. Hem de burası böyle cepli olduğu için ağzından bir şey akarsa o cebe doluyor ve işte mama sandalyesine otururken kucağına ya da mama sandalyesi minderine dökülmüyor. Bundan da gayet memnun kaldım. Sonrasında e, tabii ki çok önemli şeylerden biri tabak ve kaşık. Bu da Oyoi'nin. Böyle bir vakumlu bir tabak. Böyle kendi istediğinizde kaldıramıyorsunuz. E, mama sandalyesi hani bebeğe de daha sonrasında içine bir şeyler koyup verdiğinizde söküp atamasın diye. Şuradan şöyle bir dili var. Onu kaldırdığınızda sökebiliyorsunuz masadan. Bu tabaktan da çok aşırı memnunum. Hem silikon kolay temizleniyor. Ben bulaşık makinesine koymuyorum. Elimde yıkıyorum. Bu bebekler için olan işte biberon, kaşık vesaire temizlemek için deterjanlar var. Ebebekten almıştım. E, Baby Me'nin. O onunla yıkıyorum.
Böyle bir tabak. Bu, bu arada kapağı da var bunun ve ben bunun kapağını e, denedim. İçine yemek koyup kapağını kapatıp yanıma aldım bir yere giderken ve gerçekten kesinlikle akıtmadı. Çorba, bebeğe tabii ki daha koyu kıvamlı bir çorba yapıyorum ama çorba koymuştum içine, akıtmadı. Çok memnun kaldım. Bu tabaktan da o şekilde memnunum. Bu da Boon marka bir kaşık. Bunun aynısını ben almak için baktım, bulamadım. Çok güzel gerçekten. Şöyle biraz yakından da göstereyim. Bu tarafı silikon, bu tarafı metal ve böyle tam bebeğin ağzına oturan bir yapısı var. E, bunu bana ablam vermişti. O iki paket almış. Bir paketini hiç açamamış. O yüzden ondan aldım. Aynısı şu anda yok ama benzer bir e, kaşık bulursanız böyle küçük ağza oturan, özellikle ilk başta hem böyle az az vermek için hem de tam böyle bebeğin ağzına güzel denk getirmek için, onun da rahatlıkla yiyebilmesi için çok faydalı e, bir kaşık. Sonrasında doktorumuz bize ek gıdaya geçerken haşladığınız sebzeleri e, kesinlikle blenderdan geçirmeyin, çatalla ezin. Hani hafif pütürlü olsun. E, pütürlü bir şeyler yemeye de yavaş yavaş alışsın şeklinde söylemişti. Ben de kesinlikle zaten o düşüncedeydim. E, o yüzden çatalla ezmemi tavsiye etmişti ama Ikea'nın böyle bir patates ezicisi var. Bu zaten evde vardı. Bundan çok faydalandım. Hem gerçekten böyle bebeğin yiyebileceği kıvamda eziyor ama hem de tamamen böyle suyunu çıkarmıyor sebzenin. Hafif böyle çok küçük küçük pütürlü kalıyor. O da çok faydalı. Hani o ilerleyen süreçte ağzına bir parça geldiğinde bebeğiniz öğürmüyor. Ona hazırlamış oluyorsunuz. Bundan da çok çok memnunum. Ayrıca patates ezmesinden de çok memnunum. Her ikisi için de bulundurabilirsiniz evinizde. Sonrasında ben Vivel'in yoğurt yapma makinesini aldım. Aslında hani yoğurt yapmak için de makineye ihtiyacınız yok. Şöyle bir küçük bir kavanoza, bir çay bardağına da, çünkü bebekler için taze olması gerekiyor. En fazla iki gün yedirmeniz gerekiyor yaptığınız yoğurdu. O şekilde de mayalama yapabilirsiniz. Bir çay bardağına akşamdan koyup sarıp sabah yoğurt yapmış olabilirsiniz. Ama bana bunu arkadaşım tavsiye etti. Çok memnun olduğunu söyledi. Ben de yoğurt tüketmeyi çok seven biriyim. O yüzden kendim de tüketirim diye, hem de artık ben de kendim doğal yoğurt tüketirim bebeğimle <laughs> beraber diye aldım ve gerçekten çok memnun kaldım. Şuraya fotoğrafını eklerim. Vivel marka dediğim gibi. İçerisinde bu şekilde yedi tane kavanozu var. Eğer onun içerisine sığabilecek ebatlarda bir borcam varsa, o kendisinin yok ama siz tek seferde bir borcamda da yapabilirsiniz. Onun içinden kaşık kaşık alabilirsiniz. Ama ben böyle kavanozlarda yapıyorum. E, bebeğim mesela bir gün içerisinde yarım yarım iki öğünde bir kavanozu bitirebiliyor. Ben de kendim bir kavanoz yiyebiliyorum. Ve bu çok güzel kapaklı. Bu arada kapakları bulaşık makinesine girmiyor. Ka- kavanozlarını yıkayabilirsiniz bulaşık makinesinde. Böyle kapaklı, kapağını kapattığınız ve çantanıza attığınız zaman bu da dökülmüyor. O yüzden çok beğendim. Yoğurt makinesinden de çok memnunum. Bir ara ben aldığım dönemde fiyatları çok yükselmişti. Ama sonradan yine normal seviyelere indiğini düşünüyorum. Daha mesela Tefal'in falan da daha farklı, daha yüksek fiyatları ürünleri var ama Vivel'inki gerçekten hem uygun fiyatlı sayılabilecek hem de başarılı bir ürün bence. Ben ondan çok memnun kaldım. Sonrasında şöyle ebebekten bir ısı tutan bir çanta aldım.
E, bunun ısı tutmasının yanında işte böyle e, yemek termosunu, yoğurdunu, e, tabağını, kaşığını hepsinin içine koyuyorum. Böyle minik ama derli toplu bir çanta. İşte meyve koyacaksanız meyvesini koyabilirsiniz. E, gayet güzel oluyor böyle derli toplu olması için. Çok sevdim bu çantayı. Fiyatı da böyle otuz beş kırk lira gibi bir, bir şey. E, gerçekten çok e, faydalı oluyor. Şöyle alıyoruz, çıkıyoruz. Bütün yiyecekleri içerisinde oluyor. Aynı zamanda ısıyı da bir süre tutuyor. Ben zaten çok sıcak bir şey, yani sıcak yedirmek istersem ılık termosa koyuyorum. Onun dışında yoğurdun falan da sıcaklığını birkaç saat tutuyor. Çok fazla ısınmıyor. Sonrasında böyle bir e, yemek termosu aldım. Bu da Baby Plus marka. Bu da Ebebek'ten. E, açıkçası bu termosu daha önce kendime almıştım. Ev yemeği yemeyi sevdiğim için evden kendime ofise yemek götürüyordum. Kendim için kullanıyordum. Şimdi Vera için kullanıyorum. E, bu da böyle bir e, yemek termosu. Gerçekten çok güzel sıcak tutuyor. beş altı saat yemeği içerisinde sıcak tutuyor. Temizlemesi falan da kolay. Ben bunu da bulaşık makinesine koymuyorum. E, kendim elde yıkıyorum. Böyle isterseniz şöyle kapağı var. Bu böyle rahatlıkla ayakta da duruyor. Yemeği kapağını döküp bunu bir tabak gibi e, yedirebilirsiniz. Çantaya da sığıyor. Böyle bir yemek termosu edinmenizi tavsiye ederim. Özellikle daha ilerleyen süreçte sürekli bebekler için yanımızda yemek taşımamız gerekiyor. Ve son olarak ek gıdaya geçişle birlikte tabii ki bebeğime biraz biraz su vermeye başladım. İlk beş ayda çok fazla önemsemedim su verme işini. Çünkü zaten emmeye devam ediyor. Aslında halen de devam ediyor ama yine de az az vereyim, hem de böyle bir biberondan su içmeyi de öğrensin diye az az su da veriyorum. Bu Philips Avent'in bir suluğu. Zaten anneyseniz mutlaka aşinasınızdır, görmüşsünüzdür. Böyle iki taraflı bebeğin tutması çok kolay oluyor. Gayet rahat tutup bunu kendisi içebiliyor. Şöyle kapağı kapalıyken sızdırmıyor. Şöyle bir kapağı var ama kapağı açıkken çevirirseniz damla damla dökülüyor. Ama memnunum bu suluktan da. Hafif, bebek için kavraması, tutması kolay. Kendisi içebiliyor. Böyle de bir e, suluk aldım. Düşünüyorum sanırım e, mama sandalyesi ve yoğurt makinesini buraya koyamadım ama onlardan da bahsettim. Ürün olarak bahsedeceğim başka bir şey yok. E, ek gıda sürecimizin nasıl geliştiğine, nasıl başladığımızdan bahsetmem gerekirse e, biz beşinci ay kontrolüne gittiğimizde doktorumuz artık ek gıdaya başlıyoruz dedi. Ben açıkçası beklemiyordum. Çünkü genellikle hep altıncı ayda ek gıdaya başlanır diye biliyorum. Biraz böyle şaşırdım, afalladım. Bir de sonuçta emzirmek, e, ben bebeğimi emziriyorum. Mama da verseniz sonuçta tek bir besin veriyorsunuz. Pişirmek yok. Sıcak suya karıştırıyorsunuz. E, emzirince de zaten çok daha kolay. E, bebeği beslemek, dışarıda onu beslemek falan hiç e, problem değil. O yüzden bu ek gıdaya başlıyoruz demesi doktorumuzun beni biraz korkuttu. Ve önümüzdeki günlerde yavaş yavaş başla dedi. Ben ilk böyle eve geldim. Ya acaba başlamalı mıyım e, diye düşündüm. İnternette okuduğum bazı yerlerde yüz seksen günü doldurmadan bebek ek gıdaya işte başlanmaması gerektiği öneriliyor vesaire vesaire. Bunları okudum. Bazı videolar da izledim. E, ama aslında bir yandan da e, bu işte ek gıdaya geçmek, bezi bırakmak, memeyi bırakmak vesaire, bunlar aslında bebeğin e, bize yavaş yavaş sinyal verdiği de durumlar.
E, birkaç yerde şöyle bir şey görmüştüm. Bebeğiniz e, kafasını dik tutabiliyorsa, e, desteksiz oturabiliyorsa, sizin yediğiniz yiyeceklere ilgi gösteriyorsa aslında bebeğiniz size sinyal veriyor ben ek gıdaya hazırım diye. E, bunlardan yemek, yediğimiz yemeklere tepki vermesi, başını dik tutması, kısmen e, oturabilmesi açısından benim bebeğim hazırdı. Tam olarak desteksiz mama sandalyesinde oturtabiliyordum yine ama böyle kendisi dik duramıyordu. Aslında hazır gibiydi. E, sonrasında ben de ufak ufak başlayayım, doktorumu dinleyeyim dedim. Bu arada e, bu kararı aldığımızda beşinci ayda e, artık biraz kilo alması yavaşlamıştı. Belki doktorumuz bizi o yüzden de bu şekilde yönlendirmiş olabilir. Ek gıdaya da şöyle başladım. İlk olarak ben yoğurtla başladım. E, hemen makineye aldım, yoğurdu yaptım, yoğurtla başladım. Tabii ilk başta e, bebekler o kadar az yiyorlar ki ya işte acaba sevmedi mi, olmadı mı, iyi gitmiyor mu süreç gibi düşünüyorsunuz ama endişelenmeyin, hepsinde böyleymiş. Ben de zamanla öğrendim. Yani resmen bir tatlı kaşığı yoğurdu yedi yemedi. E, hatta bir tatlı kaşığı yoğurdu çoğaltarak dışarıya vermiş bile olabilir yani. Ben onun ağzına koydum, o tükürdü. Hatta bir Reels videosu paylaşmıştım Instagram'da. Onu da şuraya bir yere eklerim. Çok sevimliydi gerçekten. E, ilk ek gıda deneyimimizdi. E, sonrasında bu arada ben üç gün kuralını uyguladım. Şöyle oluyor. Verdiğiniz her besini e, bebeğinizin işte vücudunun alışması, e, tadına alışması ve alerji yapıp yapmadığını kontrol etmeniz için üçer gün boyunca hep aynı besini veriyorsunuz. Ben yoğurtla başladım. üç gün yoğurt verdim. Daha sonrasında e, buharda haşlanmış patates verdim üç gün boyunca. Dediğim gibi sebzeleri çatalla ya da işte böyle bir sebze eziciyle ezerek verdim. üç gün patates, üç gün kabak, üç gün havuç verdim. Doktorum bana şöyle söylemişti. Bunları üçer gün denedikten sonra öğlenleri sebze, akşamüstü yoğurt ya da meyve verebilirsin demişti. Ben de bunları böyle üçer gün denedikten sonra o sürece geçtim. Hatta şöyle yaptım. Mesela kabak veriyorsam içine biraz yoğurt karıştırdım. Daha lezzetli hale geldi. Öğlen yemeğinde haşlanmış kabak ve yoğurt, e, akşamüstü de meyve vermeye başladım. E, meyve olarak da e, mevsim meyveleri, daha böyle alerji e, yapmayacak, İşte e, elma, armut, şeftali gibi önermişti bana. Ben de ilk olarak onlarla başladım. E, beşinci ay boyunca da e, bu şekilde devam etti. Öğlenleri buharda haşlanmış bir sebze, eğer uygunsa içine yoğurt karıştırıyordum. Akşamüstü de yoğurt ya da meyve şeklinde bir ay boyunca ilerledik. Bu arada şunu da söylemek istiyorum yeri gelmişken. Aslında bebeğe siz e, çok erken ek gıdaya başlamış gibi endişeleniyorsunuz. Sanki böyle bir anda başladığınız gibi hapur hapur her şeyi yiyecek gibi düşünüyorsunuz. Ama şu an geriye dönüp baktığımda ben ek gıdaya beşinci ayda başladığım için mutluyum. Çünkü Bebeğim aslında süt dışında başka bir şey yemeye kendini hazırlamış oldu. Yani beşinci ayla altıncı ay arası bu şekilde geçti. altıncı ayda direkt ek gıdaya başlasaydım o süreç daha da uzayacaktı. O böyle yavaş yavaş başka bir şeylerin de varlığına, ağzında bir şeyleri böyle sindirmeye çalışmaya alıştı. O yüzden ve dediğim gibi çok çok az yedikleri için aslında beşinci ay boyunca ben tadım yaptırmış oldum. altıncı ayda ek gıdaya geçtim. altıncı ay kontrolüne gittiğimizde de doktorumuz artık kahvaltılara başlamamızı söyledi. Kahvaltılarda işte e, tuzsuz peynir, bu labne olabilir, e, lor peyniri olabilir, tuzsuz bir peynir mutlaka. E, onun dışında içine işte muz gibi bir meyve, avokado meyve karıştırabilirsiniz dedi. Pekmez karıştırabilirsiniz dedi. Ben keçi boynuzu e, pekmezi veriyorum. Böyle bir karışım yapabilirsiniz. Kendinizin yaptığı bebek bisküvisi olabilir. Ha, bir de bu arada tabii ki yumurta. Bunları karıştırın dedi ama yumurtaya geçişimiz de şu şekilde oldu. Tabii ki her şeyi daha ilk, ilk defa tattığı için yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Yumurtanın beyazı zaten ilk etapta önerilmiyor, alerjen olabilir diye. Yumurtanın sarısıyla başlıyorsunuz. Yumurtanın sarısını da ben doktorumuz şöyle tavsiye etti. Bir yumurtanın sarısını dörde böl, onu da ikiye böl şeklinde tavsiye etti. Yani çok çok az az başladım. Kahvaltıya geçtiğimizde direkt bu karışımı yapıp vermedim. Öncelikle e, yumurtayı öyle sabah kahvaltılarında çok çok az bir şekilde ona tattırarak on gün içerisinde de tam bir yumurta sarısı yiyecek kıvama gelsin dedi. Yavaş yavaş arttıra arttıra on gün içerisinde yumurtanın sarısını da vermiş oldum. Sonrasında da bu e, az önce bahsettiğim karışık e, kahvaltılık mamayı hazırlamaya başladım. Ben aslında çok uzun süre mama şeklinde vermeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi B L V yapmayı düşündüğüm için e, kısa bir süre sonra peyniri, işte yumurtayı önüne parçalayıp vereceğim ve işte kendisini yemesine izin vereceğim. Ama öncelikle bir tadını alması, alışması için bu şekilde başladım. altıncı ayda da kahvaltıyı ek gıda serüvenimize eklemiş olduk. Öğlen yemeğimiz yine haşlanmış, buharda haşlanmış sebze, yoğurt ve ikindide de meyve ya da yoğurt şeklinde devam etti. E, sonrasında yedinci ay kontrolüne gittiğimizde altıncı ayda bebeğim dört yüz elli gram almıştı. E, beklediğimde bu şekilde dedi doktorumuz. O yüzden ben de çok sevindim. Demek ki ek gıda süreci iyi, iyi gidiyor anlamına geliyordu bu. yedinci ayda da artık hayatımıza kuzu kıyma ve e, bakliyatlar gireceğini söyledi. Artık böyle işte e, bulgur olabilir, irmik olabilir, pirinç olabilir. E, bu tarz e, bakliyatlar ve kabuğu çıkarılmış kuru fasulye, nohut olabilir. Ben daha kuru fasulye nohutu henüz denemedim gaz yapmasından çekindiğim için. E, kırmızı mercimek olabilir. E, bu tarz besinleri hayatımıza sokmaya başladık. Ayrıca çift çekilmiş, hatta, hatta üç kere çekilmiş kuzu kıyma ekledik. Kuzu kıymaları şu şekilde yapıyorum. E, kuzu kıymayı aldım. Çok böyle minik minik parçalara böldüm. Onları buzluğa attım. E, hatta e, isterseniz kavurup da böyle minik minik parçalar haline buzluğa atabilirsiniz.
Böyle mesela işte zeytinyağında soğanı biraz kavuruyorum. Azıcık bir şey soğan. İçine kıyma atıyorum. Onu da kavuruyorum. Sonra mesela kabak. Kabakları dilimliyorum. Biraz onu da kavurup biraz su koyuyorum üstüne, böyle koyu kıvamlı bir yemek olacak şekilde. Sonra onu bildiğiniz yemek şeklinde kesinlikle tuz eklemeden pişiriyorum. Ee, yine biraz çatalla ya da e, sebze eziciyle ezip o şekilde yemek şeklinde veriyorum. Sonrasında e, sebze çorbaları yapabilirsin dedi. Tarhana verebilirsin dedi. Tarhana tabii ki baharatsız olması gerekiyor. E, annem de o şekilde bir tarhana hazırlamıştı zaten Vera için. E, tarhana vermeye başladım. Onu da böyle mama şeklinde koyu kıvamlı yapıyorum. Bazen içerisine kıyma ekliyorum. Böyle e, bunları da artık öğlen ve akşam bu şekilde yemeye başladı. Artık buharda haşlanmış sebzeleri bıraktık. Sabah kahvaltısını yapıyor. Öğlen bu şekilde, genelde öğlen kıymalı bir yemek şeklinde bir şey. Akşam daha böyle sebze çorbası, çorbalar verebilirsin. Daha iyi olur demişti. Ben de o şekilde uygulamaya çalışıyorum. İlk başta her öğün taze bir şey pişirmeye çalıştım. Ama ben çalışan bir anneyim. O beni biraz zorladı. Özellikle öğle yemeklerinde o şekilde olması biraz zorladı. O yüzden artık şu şekilde yapıyorum. Ee, akşamları bir yemek pişiriyorum. Onu cam bir, bir kısmını ayırıyorum, yarısını. Cam bir kavanozda buzdolabına koyuyorum. Ertesi gün öğlen de aynı yemeği veriyorum. Bunu da doktorumuza danıştım. İnternette de araştırdım. E, bu şekilde yapmanın bir sakıncası olmadığını öğrendim. Cam kavanozda saklamanız e, önemli. O şekilde e, daha sonra onu sıcak suya oturtup e, o şekilde ısıtıyorum. Herhangi bir tencereye falan tekrar almıyorum yeniden ateş görmesinde. Sıcak suda e, zaten ılık bir kıvamda yiyor. Böylece veriyorum bebeğime. Genel anlamda e, bahsetmeyi unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Dediğim gibi biz beşinci ayda başladık ama bu gözünüzü korkutmasın eğer size de doktorunuz bu şekilde öneriyorsa. Tabii ki her bebeğin gelişimi ayrı, kilo alması ayrı, anne sütü alabilir, mama alabilir, ikisini beraber alabilir, e, reflüsü olabilir vesaire vesaire, çeşit çeşit şey olabilir. O yüzden her bebeğin süreci kendine özgü ama genel olarak işte besinlere başlarken üç günde tatmak, işte kullandığınız ürünler ya da işte verdiğiniz sebzeler benzer şeyler oluyor. E, o yüzden ben böyle ek gıda sürecimle alakalı sizinle paylaşmak istedim. Belki siz de bu sürece yeni başlıyorsunuzdur ve bazı kaygılarınız vardır. Bir anneden bunları duyarsanız rahatlamış olursunuz. O yüzden kesinlikle çekinmeyin. Ek gıda işi sizi korkutmasın. Dediğim gibi işte akşam yaptığınız şeyi ertesi gün öğlen de verebilirsiniz. Mesela hafta sonu için eğer ben gezmeye bir yere gideceksek bir önceki akşam yaptığım şeyi ısıtıp yemek termosuna koyup yanıma alıyorum. Bir de yoğurt ekliyorum. Bir de muz alıyorum. Mesela muzu da böyle yavaş yavaş ısıttırarak yediriyorum. Böyle alıp çıkıyorum ve gittiğim yerde kafe olabilir, orman olabilir, her yerde çıkarıp bebeğime yediriyorum. Bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Bunu doktorumuz da önermişti. Ben de zaten böyle düşünüyordum daha önceki araştırmalarımdan. Kesinlikle biz Ne zaman yemek yersek ben şu anda evden çalışıyorum. O yüzden bunun avantajını kullanıyorum. Mesela biz sabah kahvaltısı yaparken o da bizimle sabah kahvaltısını yiyor. Biz öğlen yemeği yerken bazen öğlen yemeğini geçiştiriyoruz ama mutlaka mutfakta, akşam yemeklerinde de mama sandalyesinde, mutfakta ve bizimle beraber yemek yemesine özen gösteriyorum. Çünkü böyle bir öğün kültürü oluşsun. Aa, herkes yemek yiyor desin. Mesela bir kalabalıkta dün akşam eşimin annesindeydik ve hep beraber yemek yiyorduk. Normalde akşamları çok fazla yemiyor daha bu akşam yemeği sürecine yeni yeni alıştığı için, ama dün akşam yemeğini sildi süpürdü. Çünkü her zaman evde olduğumuzdan bir tık daha kalabalıktık ve herkes masada oturmuş yemek yiyordu. Onun da hoşuna gitti ve mamasının tamamını bitirdi. O yüzden siz de buna özen gösterin bence. Bu süreci, bebekle ilgili hiçbir süreci stres yapmayın. Çünkü bizim stresimiz onlara da geçiyor. Gayet rahat bir şekilde. Zaten hepimiz bebeğimiz için en iyisini istiyoruz. O yüzden rahat bir şekilde bu süreci atlatmanızı diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha ileriki dönemlerde ben de ek gıda işine iyice alışınca bebeğime işte yemekleri nasıl hazırlıyorum ya da böyle hangi tarifleri uyguluyorum. Eğer bulduğum, beğendiğim ve bebeğimin de beğendiği değişik tarifler varsa onları da paylaşmayı düşünüyorum. Yeni bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.